Bu modda önemli olan karargah ele geçirmek.
Oğlum karşı taraf OG karakteri bu arada lan.
Adamlar ha?
OG karakter lan bu arada.
Aga öldükten sonra mouse'un birinci tuşuna tıklamazsan şey oluyor, doğmuyor. Haberin olsun.
Aga bak.
Tıklaman lazım yani. Bak bu oyunda aslında kill de önemli ama şey de önemli.
Oğlum bu adamlar beni nasıl öldürüyor lan? OG karakteri ölmüyorlar.
Karargah ele geçirirsen o da yeniriz. Bak bizim mesela base'i ele geçiriyordu bir adam. Son anda öldürmüş.
Adam beni iki vuruşta öldürüyor lan. Ömer bu ne oğlum?
Adamlar red atar aga. Kaçman lazım o redden. Burayı da ele geçirsek yeniyoruz mesela. Yendik. Şu an yendik mesela.
Bak amına koydum bak şimdi.
Lan yakalayamadım. Direkt karargah ele geçirmeyi oyna aga. Ben direkt arkan gideceğim, siz öldürün, tamam mı?
Lavuklarda amına koyayım şey var.
Ne?
OG karakteri var amına koyayım.
Ha, aga tam oturtturman lazım taklayı. Siz insanlarla uğraşın, ben de ele geçirmekle.
Oradan adamlar öldürüyor direkt. Al işte düz karakter aldım. Güçlü kurt aldım ya.
Aga be.
Hı. Yani OG karakteri var. O sağlam.
Bak B'yi ele geçirin mesela, o da bitsin direkt.
Ölmüyor ha, öldü. Abi geçiremiyorsun işte. Adam şey su pas mı ne sik var. Sağlam şey.
Adam beni kesiyordu lan OG karakteri.
Tarıyor amacı. Ömer buraya öyle geçiriyor. Geçiyor.
Ben adama tek atıyorum şu an. Ama A'yı ele bırakmıyorlar. Ulan yanlışlıkla gardiyan aldım lan.
Oğlum bu OG karakteri ne böyle ölmüyor lan?
Gardiyanla öldürmeye çalışıyorum.
Lazım aga bunlar.
Tamam ele geçir, ele geçir, çabuk bitiyor.
Oğlum burasını ele geçirdim ben zaten.
Tamam geçirdik. <laughs> Olsun lan. Helal lan sana. Bak böyle seri seri el alıp GP kasıyoruz mis gibi. Kilo odaklanırsak o da daha az GP alacağız. Hızlıca kazanmayı oynarsak hem vakit tasarrufu ama. Tamam D'yi ele geçirdik.
Evet. <laughs>
Neredeler lan?
Bak seri GP mükemmel. Panel altı kasılıyormuş gibi hissediyorum.
Hocam direkt yine aynı taktik bak. Ben direkt rush'tım.
He. Ben de direkt F'ye basıyorum enerji paketiyle. Hem alttan kaçanları da öldürüyorum bu sayede. Ozan Ozan.
Ozan hocam. Oğlum bunlar imkansız zaten alamazlar.
He. Aa, son anda ben almışım lan. 3 kişi adam almış aynı anda. Son bir pençeyle aldım şans. Niye bitiriyorsunuz?
Niye bitiriyor ya? Niye bitirmiyor lan?
Salak lan o. Kill kasacak da çok uzun sürecek. Gider giriş map'i oynarım daha iyi. Bu map hızlıca bitsin diye elimizden geleni yapıyoruz zaten kardeş. Adam kill kasmaya gelmiş. Millet hepsi aşağıdan kaçmaya çalışıyor. Onu da öldürdük.
Ya bitir amına koyayım direkt geliyor.
Ha, C'yi ele geçirmemiz lazım. Ben C'ye gidiyorum.
Oğlum bu ateş niye tek yemiyor?
Adam hile.
Bak
Üstad King hile.
OG karakteri oyundan çıktı lan.
Çıksın da Üstad King hile aga. Adam inşallah komple hileyi açmaz yoksa sıçarız yani. Tam B'yi ele geçirdim, ben A'yı ele geçirdim.
A'yı da alıyoruz zaten. B'yi aldılar.
İçinden geçtim onun da. Son anda aldım. Güzeldi. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Yiğit Demir karakteriyleyiz. Lan nasıl hiçbir tane öldürme yok ha? Bug'a girmiş. Yiğit Demir be. Oldların karakteri be. Öldük be. Can basacaktım da yetişmedi tam olarak. Karşı takım az mı? Azmış. Abim sonradan ayıktım. Aa, son pençesi kafa girdi. Yine can basamadık tam olarak.
Oğlum bunun kaç saniye var lan? Ay güzel oturdu bu arada. Zıpla bir şeyler yap ya. Ebi. Oğlum pale lan bu. Bari ikinciyi de alsaydı. Diriliş olsaydı Viper o kadar kolay ölmezdik. Ah onu al. Oh maşallah. Seni gidip fındık kıran yılanı delgin kılıçlara. Oğlum bu evi bir türlü denk gelmiyor. Tetra büyük ihtimal base'te. AFK dediğim lag kaldığı içindir. Ya gittiğim herkesi alıyor abi. Adamda efsane bir dövme seti var. Yemiyor o yüzden. Ulan. Bas F'yi koş abiciğim. Koş abiciğim, koş abiciğim. Öldüm bu arada. Çekilsene be kardeşim be. Aa, tipe bak, tipe bak. Olsun. 3 kişi iyidir. Daha 4 kişi almışız. Güzel. 31 sayıdayız. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Onu kimseye bırakmadık. Sırttan bir kuru yemek de hocam. Salak kafa atamadı lan. Heyecana girdim. 40 sayı alabileceğiz mi?
Herkese bu Viper'ı bedavaya mı veriyorlar? Benim 40 kill yapmam lazım. Koş. Birisi katliam çıkacak şu an. Tamam aldım. Son anda kurtuldum. Diğer parta. Bak gecenin bu vaktinde OG yasak demişler. Bakın saat 5:22 değil mi? Odaya da bakın. Şurada OG yasak yazıyor. Bakalım kaç kişi OG almak. <laughs> Dediğim gibi bizimkiler full OG. Karşıdakilerde kesin OG var. Neredesiniz lan? Bak uyku. Nereden vurdu? Bu ne lan? Adam hileyi devre soktu. Fuck, oyun attı.